Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, İktirab bismillahirrahmanirrahim i saati ve enşakkal kamer ve yer ayete yuriz ve yekulü sehrü müstemire ve kezzebü ve tebâ hevâhü ve küllü emri müstekere ve lekad câfü minel enbâ-i mâfî müzdecer hikmetün bâliyatün femâtunin nüzûrü fe tebelle anhum yevme yedû dâhi ilâ şeyin nükûrü Hüşşâ nefsârüm yahrucu nemine lezzâsı kendilerim cerâdüm münteşîrî müftüne ile da ye gülüp kafir ne hazayemün asire kezevet kablehum kalminühün pekeze babden ve kalü mecnuni vezdü dire fe da rabehu enne malubun fantesire fe feçahne babes sema bima'in min hemme ve feçannelalde uyun ette kalmi hayval emrin katkudi ve hamelne ahval azat elvahü ve dusurü tecbi aynunin adza li men kanne küfiri öyle katarak nihayeten fehelmin deki dire Peki efekan azabı ve nüzür <laughs> ve lekat yesenel Kur'an el zikri fehel min müddekiri kezebet adun feke efekan azabı ve nüzür <laughs> inna sen alehim diham sarsaran fi yemin asim müstemiri tenzilun nase kenne macazun ahli min kayri feke efekan azabı ve nüzür ve lekat yesenel Kur'an el zikri fehel min müddekiri kezebet semud bin nüzür fekalu ebeşeran minna vahiden tebiyuhu İnna izelle fi dalali ve şuur evuk ya zikru alayhi min beynina bel huwa kezabun eşir şeyalemin gaden men el kezabul eşir inna mursilun nakatibin fitneten lehum fertekefun vasabir ve nebihum en el maya kismetun beynehum kullu şerbin muhtedare ve nadev sahibihum fetiyace fe akara fe keyfe kana azabi ve nuzur inna sen alayhim sayhatun vahidete ve kanu ke muhtedire Felekat yesenne el Kur'an el zikri fel min müddekir kezebet kamil ucun bin nuzur inna sen alehi masiben illa ale lutun cennahum bi sehare nimete min indina kezarike nezi men şeker enzerahum lekat en zerahum basketena fe temaral bin nuzur ve lekat ravetuhu andaytihi fe tamesna ayun evin fe zuhu kazabi sabbehahum bukraten azabim müstekir Tezu kaza bi venuzur ve lekat Kur'an el zikre fel min müddekire ve lekat ceale firavun en keze bi bayatina fe mahsi azizim muktedire e küffaru hüküm hayrun min ula hüküm emlekum berayetun fi zübür em yekulune nahnu cemiyu munteziri. seyuh zemül cemü ve yuvallune zübür velis saatü mebeyduhum ve saatü edha ve emeri innel mücrimine fi dalali ve suur Yüce Sabünün efendileri alâvujuhîm, zulüm esşesine karı, inna küllü şeyin ala knahu bika deri, ve meâmrûne illa waheed, çünkü lemhum bil besare, velekat ala kna işiyyeküm filmi müdeki re, ve küllü şeyini fi alûfizübür ve küllü şairi ve kâbir müştekarı, inna lmuttekin efid jannahüv ve nehrı, fi makâdisti kani demin melikin muhtediri. Salallahu ala dîm.